Niye geldik buraya ya?
Tiyatro işte, izle biraz kültürün artsın.
Sevgili seyircilerimiz, bize kalbiniz kadar temiz bugünü ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Japon şehir efsanelerindendir. O kadar korkunçtur ki okuyan herkes deliye döner ve kendini öldürür. İnanışa göre bu hikayenin orijinal hali yok edilmiştir. Hiçbir yerden kopyasına ulaşılamaz. Her ne kadar hikayenin orijinali bilinmese de ortada oluşan bir şehir efsanesi vardır. Bunun nedeni hikayenin giriş kısmı olduğu söylenir. Kökeninin 17. yüzyıla kadar uzandığı tahmin edilen hikaye ilk olarak Japonya'da küçük bir köyde başlıyor. Köyün insanları çektikleri kıtlık inanılmaz derecede fakir, hatta açlıktan ölmek üzeredir. Bir köye biri gelir. Bu garip görünüşlü yapının insanıdır. Ancak kafası inektir.
Tam boynu spor.
Köy insanları yaşadıkları bu kıtlığa bu yaratığın sebep olduğunu düşünürler ve onu bir şarkı içinde parçalara ayırıp yerler. Bunun varlığı eski inanışlara göre bir çeşit tanrı olduğunu da iddia edilir. Yani kafalı tanrı. Bu canlı yiyen köyün insanları sonsuza kadar lanetlenir. Hikayenin geri kalanı bilinmez. Ama bu hikayeyi bilip de başkasına anlatırsanız
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
orospu çocuğu. <laughs> Bunu yazan orospu çocuğu.